Arkadaşlar Elisa ile buluşmaya gideceğim. Kombin yapıyorum. İlk önce gömleğimi. Gömleğimi açıyorum. Batman'dan aldık. Sonra da şimdi dur açayım. Açtıktan sonra giyeceğim arkadaşlar. Kombinim çok güzel olacak bence. Siz de like atın. Abone olmayı unutmayın. Zaten çok hızlı giyineceğim. O yüzden şimdilik arkadaşlar şimdi ceketimi çıkarttım. Onu bir yere asacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şuraya asıp geleyim. Arkadaşlar şimdi üstümü giyiyorum. Arkadaşlar şimdi donumu giyeceğim. O yüzden bir saniyelik arkaya geçip geliyorum. Dur, donumu almayı unutmuşum. Arkadaşlar bakmıyorsunuz değil mi? Ben buradayım. Arkadaşlar Elisa ile buluşacağım, haberiniz olsun. Sizinle takip edelim ha. Unutmayın. Her takip ederseniz size para ödülü var. Zaten bir para ödülü bitmiyordu ki. Bir para ödülünü bir bitirsek. Ne diyeceksem. Ne diyeceğimi şaşırdım. Arkadaşlar kombinim nasıl oluyor? İlk önce alttan başlayacağım. Şu deliği bir bulabilsem. Heh, buldum arkadaşlar. Şimdi de kapatmaya çalışıyorum. Bilmiyorum ama nasıl kapatacağım, o yüzden biraz zor giriyor. Ama siz yine de sıkılmayın ha. Ben zaten video çekiyorum. Zor aktarıyoruz. Sakın beğenmeyi unutmayın ha. Yoksa sizi döverim bak. Para ödülü de vermem, sadece döverim.
Dövmezsem ne yaparsınız? Para ödülü veririm. Şu anda en üstteyim. En üst açık kalacak. Kolyemi taktım arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir kolye. Aslanlı kolye. Hamza dayımdan çaldığım bir parfümü sıkıyorum. Arkadaşlar dur bir saniye. Dur, kolyeden yapamadım bir şeyi. Şöyle. Düğmeyi hala bağlayamadım. O yüzden kolyemi de takayım arkadaşlar. Az önce göstermiştim. Zaten biliyorsunuz. Sıktım arkadaşlar. Elisa ile gidecektim. Kombin yaptım. Nasıl olmuşum? Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu taraftan da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.